Herkese merhabalar. Ee, ismim Zafer Antal. İstanbul Adalar İlçesi. Ee, burada emlakçılık yapmaktayım. Planet World Gayrimenkul'ün sahibiyim. Ee, adalarda hizmet vermekteyim. Özellikle Büyükada bölgesine bakmaktayım. Ee, herkesin Ramazan'ı kutlu olsun öncelikle. Ee, şimdi e, bu videoyu çekmemin asıl amacı adalar üzerinde belli başlı spekülasyonlar dönmektedir. Ee, bu konutlarla ilgili. Ee, bazı kulaktan dolma haberler yayılmakta. Bunlarla ilgili bir açıklık getirmek istedim. Son zamanlarda e, bu depremden sonra, Kahramanmaraş'taki depremlerden sonra ortaya çıkan bazı haberler var. Onlarla ilgili bir açıklık getirmek istedim. Ee, öncelikle e, bugün okuduğum bir haber var. Adalar Gazetesi diye bir gazete. Böyle herkesin elinde dolanan bir haber vardı. Onu inceledim, ona baktım. Birazcık üzücü bir haberdi. Aslı olmayan bir haberdi. İnsanları e, galeyana getiren bir haber olduğuna inanıyorum bunu. Yani e, şöyle anlatayım. Bu haberde demiş ki, e, kimin yazdığını bilmiyorum, sahibini de bilmiyorum. Daha önce hiç okumadığım bir gazete. Bu benim. E, demiş ki orada adalardan kaçan kaçana, e, adalarda sahibinden, yani adalara satılık evlerin çoğaldığını, bu tip e, yazılarda bulunmuş. Satılık sayısının arttığına dair. Tamam, satılık sayısının arttığı doğru. Onun neden olduğunu da söyleyeceğim. Ama adalarda öyle kaçan kaçana, nakliye kamyonları her yerde doluymuş gibi şeyler inandırıcı, gerçekçi haberler değil. Yani Kahramanmaraş depremleri bütün Türkiye'yi etkiledi. Sadece adaları değil. Ama adalar üzerinde bunu yoğunlaştırıyorlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Zamanında buna benzer e, spekülasyonlar e, doksan dokuz depreminde yapılmıştı. O zaman insanların evleri çok çok düşük rakamlara çekilmişti. E, ama alan alıyor. Adalarda satışlar durmadı. Adalarda talepler var. Şu an adalara gelmek isteyen çok sayıda insanlar var. Bu konu hakkında zaten e, görüşüyoruz da bazı kişilere soruyoruz. Adaların hani zemini nasıldır? Hani adalar deprem açısından nasıldır diye. E, tabii ki adalar eski bir yer. Yani burada e, otuz yaşından aşağı genç bina bulmak zor. E, onun dışında üç katlı buralar hep. Genelde ahşap da var. Kargir binalar ağırlıkta. Yani yüzde sekseni kargir binalardan oluşmakta. Ama böyle kaçan kaçana diye bir olay yok. Yani telefonlarımız hiçbir zaman susmuyor zaten. Sürekli arayanlar var. Bu arayanlar sürekli satılık konutlar için arıyor. Satın almak için arıyor. Yani bir durgunluk bir var. Bu Türkiye çapında bir durgunluk var olduğunu inanıyorum ben. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Kimse kaçmıyor. Yani bu tip haberlere inanmayın. Eğer ki kafanıza takılan bir soru olursa beni arayın. Ben bu adalarda doğup büyüdüm. Yani bu adanın her karışını, her yerini bilirim.
Yani kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyin derim. Şu an hala da adalara gelip ev almak isteyen yani o kadar çok insan var ki. Alan da var. Yani adalarda on iki on dört bin adet konut var toplam dört adada. Yani şu an satışlar düştü. Doğal olarak deprem olmuş. Tabii ki insanlar korkuyor. Yani bir yere alırken otuz yıllık, kırk yıllık binayı tabii ki araştıracak. Yani adalar için zaten birçok jeofizikçiden, bu bilim insanları niteliğindeki insanlardan hani soruyoruz biz de nasıldır bizim adalarımız diye hani. Gerçekten de tehlike altında mıyız? Fay hattı evet adaların arkasından geçiyor diyorlar. Yani ama diyorlar adalar kaya. Yani adalar kayadan oluşmuş. Sağlam diyorlar bize. Hep bunu söylüyorlar. Yani ben böyle bu haberlere üzülüyorum. Adaların sağlam olduğuna ben de inanıyorum. Yani korkulacak bir şey yok burada. Yani yetkililerin ağzından duymadığınız hiçbir şeye inanmayın. Gazetelere sağa sola böyle yalan dolu haberler çıkıyor. İnanmayın. Satılık konut sayısı arttı. Bunun neden arttığını da size söyleyeyim. Şimdi bir buçuk ay içerisinde değil, bu son dört beş ay içerisinde bir artış var. Deprem öncesinde başlayan bir satılık konut artışı var. Niye? E zaten bu arada insanların gelmediği evler var. on yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır boş olan evler var bu adada. Bunlar satılığa çıkıyor. Bu iki bin yirmi tarihi konut faiz indiriminde yaklaşık olarak benim seksene yakın satılığım vardı. Bu tarihi faiz indiriminde konut sat-, yani satılık konut adedim benim kırklara inmişti. E şimdi bir durgunluk vardı zaten. altı aydır ileri gelen bir durgunluk. E ne oluyor? Sürekli tabii bir satılık geliyor. Bu da bu süreçte birikiyor. Yani normalde altmış tane satılım vardı benim deprem öncesinde. Şu an seksen tane var. Yani bir yirmi tane bir fazla artış var yani. Yüzdesel olarak siz oradan pay biçin. Bunun depremle de alakası yok ama. Bunlar hiç sahiplerinin gelmediği evler. Diyeceğim o ki aklınıza takılan bir şey olursa beni arayın. Ben size detaylı bilgi vermek isterim. Yani tapuya sordum. Dedim satışlar nasıl? Yani tapudaki memurlara soruyoruz. Hani var mı bir şeyler oluyor mu hani? Bilmek istiyoruz dedik. Yani şu depremde olduğu günden beri bugüne kadar şu iki aylık zaman süreci içerisinde on tane yakın satış oldu diyor. E normal mi? Adalarda normalde deprem olmasa kırk elli tane olması gerekiyordu şu zaman zarfında. E normal bir düşüş bu. Deprem yeni olmuş. Yani bununla ilgili yani kimsenin yanlış düşünmesini istemem. Ve sormak istediğiniz bir şey olursa da beni arayabilirsiniz.